İfadesini tanımsız yapan x değerlerinin toplamı 3 bölü 2 olduğuna göre k aşağıdakilerden hangisine eşittir diye bize sormuş arkadaşlar. Şu anda mesela paydada tanımsızlık yapan değer nedir? İlk başta ona bakalım. X eksi k eşittir 0 dersek x eşittir k nedir benim için bir tanımsız yapan değerdir. Devam edelim istiyorsanız arkadaşlar. Önce şurayı istiyorsanız bir çözelim. Ne geliyor? Payda eşitlersek 4x eksi 4k eksi 1 bölü x eksi k dedik. Burayı bulmuş olduk. Üstünde de ne var? 2 var arkadaşlar. Burayı çözelim şimdi. Birinciyi aynen alıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Birinciyi aynen alırsam 2 bölü 1 gelir. İkinciyi ters çevirirsem 1 eksi k bölü 4x eksi 4k eksi 1 geldi. Çarparsam ne gelecek? 2x eksi 2k bölü 4x eksi 4k eksi 1. Şimdi burada da tekrar paydaya bir ifade geldiği için ne yapıyorum hemen? Tanımsız yapan değeri yazıyorum arkadaşlar. Burayı 0 eşitlersem 4x eksi 4k eksi 1 eşittir 0 dersem 4x eşittir 4k artı 1 gelecek. Yani x eşittir 4k artı 1 bölü 4 gelecek. İkinci tanımsız yapan ifadeyi de buldum. Şimdi bundan sonra bu ifadeye benim ne yapmam gerekiyor? 3 eklemem gerekiyor. Ama 3 eklediğimde payda yine aynı olduğu için ekstra farklı bir tanımsız yapan değer gelmeyecek. O zaman iki tane değerimiz geldi. Bunları hemen toplayalım. Toplarsam ne yapacak ikisini? K artı 4k artı 1 bölü 4. Payda eşitliyorum, buradan ne gelir? 4k gelir. 4 de yukarıda 8k artı 1 bölü 4 eşittir 3 bölü 2 dedik. Şöyle yapalım. Şurayı bir şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Hatta biraz küçültelim. Yerim kalmadı çünkü. Devam edelim buradan. Buradan içler dışlar yaparsak, hatta yapmadan bir sadeleştirelim. 2'ye böldüm. 2 geldi. İçler dışlar yaparsak 6 eşittir 4k artı 1. 1'i karşıya attık. 5 eşittir 8k. Her tarafı 8'e böldüm. 5 bölü 8 geldi arkadaşlar. Cevabımız Bursa. X, Y ve Z pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. Olduğuna göre x çarpı y artı z işleminin sonucu en az kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi burada sağ tarafı sol tarafa benzetmeye çalışalım. Yani parçalamaya çalışalım arkadaşlar. 78 bölü 31'i nasıl yazabiliriz?
2 artı bölü 31 dersem buradan ne geliyor çarpınca? 62 geliyor. Ne lazım bana? 16 lazım. Parçalamış olduk. Yani o zaman şöyle bak, karşısına da hemen yazalım istiyorsanız bir görmeye çalışalım. 1 artı y bölü z. Şimdi dikkat ederseniz bak x'in olduğu yere ne geldi? 2 geldi. O zaman yukarıya yazalım. X eşittir 2 olsun. Tamam. Devam edelim. Şimdi burada 1 bölü olduğu için 16 bölü 31'i ne yapalım? Takla attıralım. Takla attırırsam ne diyeceğim? 1 bölü 31 bölü 16 eşittir 1 bölü 1 artı y bölü z diyorum. Tamam. Üstler aynı oldu. Şimdi alt tarafı da ne yapmam lazım? Aynı şunun gibi parçalamam lazım. Yani şu 31 bölü 16'yı parçalamam gerekiyor. Parçalayalım. Ne diyeceğim? 1 bölü 1 artı şöyle bölü diyorum 16. Şimdi çarpınca 16 gelecek. O zaman bana ne lazım burada? 15 lazım. Değil mi? Karşı tarafı da hemen yazalım. Görelim. 1 artı y bölü z diyorum. Şimdi buradan dikkat ederseniz y yerine ne geldi? 15 geldi. Aynı şekilde z yerine de 16 gelmiş oldu. En sade hallerini aldığım için en az değerini de bulmuş oluyorum aslında. Buradan y'miz ne gelmiş oldu? 15 gelmiş oldu. Z'miz de arkadaşlar 16 gelmiş oldu. Şimdi benden istediği şey neydi? 2 çarpı y artı z diyor. 15 artı 16. Çarparsak 2 çarpı ne yapıyor? 31. O da çarparsak 62. Yani cevabımız Adana.
1 bölü 3, 1 bölü 6, 6 bölü 8, 8 bölü 12, 9 bölü 36 rasyonel sayıları kullanılarak aynı grupta bulunan sayılar toplamı 1 olacak şekilde ikişer elemanlı iki grup oluşturuluyor. Buna göre bu sayılardan hangisi oluşturulan gruplarda yer alamaz? Verilen sayıların yaklaşık değerlerini bulacak olursak 1 bölü 3 yaklaşık olarak 0,33, 1 bölü 6 yaklaşık olarak 0,16, 6 bölü 8 ikiler sadeleşir 3 bölü 4 0,75, 8 bölü 12 dörtler sadeleşir 2 bölü 3 yaklaşık 0,6, 9 bölü 36 ise dörtler sadeleşir 0,25 olarak bulunur. Burada dikkat edilirse 0,25 ile 0,75'in toplamı 1'dir. Yani 6 bölü 8 ile 9 bölü 36'yı toplarsak sadeleştirme yaptığımızda 3 bölü 4 artı 1 bölü 4 olur. Paydalar eşit olduğuna göre 4 bölü 4'ten sonuç 1 olarak elde edilir. 6 bölü 8 ve 9 bölü 36 bir grup oluşturur. 0,33 ile 0,66'nın toplamı da 1 olduğu için 1 bölü 3 ile 8 bölü 12 toplanırsa 4 ile genişletip payda eşitlediğimizde 4 bölü 12 artı 8 bölü 12 eşittir 12 bölü 12'den 1 olarak elde edilir. Dolayısıyla 1 bölü 3 ile 8 bölü 12'de bir grup oluşturur. Bu şartlar altında gruplarda yer almayan sayı 1 bölü 6 olup sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır.
Aşağıda 12 eş dikdörtgen ve 3 eşkenar üçgen verilmiştir. Eşkenar üçgenin bir kenarı dikdörtgenin kısa kenarının 7 bölü 3 katıdır. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarı eşkenar üçgenin kenarının kaç katıdır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi ben burada dikdörtgenin kısa kenarına 3 diyorum arkadaşlar. Kısa kenarın 7 bölü 3 katı da kime eşitmiş? Eşkenar üçgenin kenarına eşitmiş. Bu arada sayısal veri olmadığı için, oran sorduğu için harf vermemize gerek yok. O halde eşkenar üçgenin bir kenarı da ne oldu? 7 oldu. Yani şuraya 7 diyebilirim. Burası da 7, burası da 7 yapacak. Tamam. Kısalara da ne diyoruz? Şunlara da hep 3 diyoruz arkadaşlar. Değil mi? Şimdi o zaman dikkat edin. 1, 2, 3, 4 tane uzun kenar. X diyelim, 4x. Kime eşit oldu? 3 tane eşkenar üçgenin kenarı var. 21 geldi. Kısalardan kaç tane var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı 3'ten ne geldi? 24 geldi. Yani buradan uzun kenarımız 45 bölü 4 geldi arkadaşlar. Bu uzun kenar. Tamam. Şimdi sorumuza bir daha bakalım. Dikdörtgenin uzun kenarı yani 45 bölü 4'ten bahsediyor. Eşkenar üçgenin bir kenarının bir kenarı 7 idi. Kaç katıdır diye soruyor. 7'yi karşıya yollarsak arkadaşlar buradan ne gelir? 45 bölü 28 katı gelir. O halde cevabımız Denizli. Aşağıdaki şekilde eşit aralıklarla bölünmüş bir baskülün mavi ibresi tartılan kişinin kütlesini göstermektedir. Buna göre baskülde tartılan kişinin kütlesi kaç kilogramdır diye bize sormuş arkadaşlar. Dikkat ederseniz 71'den başlamış 83'e kadar gitmiş. Kaç tane aralık olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu arada buraya kadar 7 tane. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane aralığımız var arkadaşlar. Yani 83 eksi 71 ne yapıyor? 12 kilogram yapıyor. Bu kaç tane aralığa eşitmiş? 24 tane aralığa eşitmiş. Doğru mu? O zaman her bir aralık, yani bir aralık 0,5 kilograma denk geliyor. Şimdi bu adam kaç aralık ilerletmiş? Basküle çıktığında 7 tane aralık. O zaman 7 çarpı 0,5'ten arkadaşlar ne gelecek? 3,5 kilogram gelecek. Dikkat ederseniz 71'den başlıyor. 71 artı 3,5'tan ne gelir? 74,5 kilogram gelir. O halde cevabımız Edirne.
A ve B'yi vermiş olduğuna göre diyor A'nın B cinsinden değeri kaçtır? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar ortak olarak eşit paydalar var. O yüzden ben ne yapıyorum? Bunları bir alt alta topluyorum. Toplarsam buradan A artı B'miz ne gelecek arkadaşlar? 95 bölü 19 artı 81 bölü 27 gelecek. Artı 145 bölü 29 gelecek. Buradan da arkadaşlar 95 19'un 5 katıdır. 27 81'in 3 katıdır. 29 da 145'in 5 katıdır. Yani buradan A artı B'miz 13 gelmiş oldu. A'nın B cinsinden değerini istediği için A'yı yalnız bırakıyorum. 13 eksi B geldi. Yani cevabımız Adana'ymış.